İşler tavuk denizde. Ya anne, ben o güvenliği takmam, bana ne? Öf. Hadi gidiyoruz. Yüzeceğim şimdi ben. <laughs> Kızım. Onu takmadan olmaz dedim sana. Ya ama anne. Kızının yüzmesine asla almam. Asla izin vermeyen Pembiş en sonunda kızının bayağı bir ısrarıyla kabul etmek zorunda kalır. Tamam, bu can güvenliğini giyeceksin. Hayır. Hemen giymiyorum değil mi? Evet. Ya ablam da giysin arkadaşlar. Hemen giydiriyorum. Biraz sıkıntı çıktı giydirirken. Arkadaşlar ondan giydirdim. Öf ya. Vii, yaşasın. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Yay. Yaşasın. Of. Ben yüzemiyorum. Sen nasıl yüzemiyorsun ya kızım? Yüzüyor musun? Çok iyi. Tamam, ver can simidini abine. Yay! Can simidi takmayacağım. Anne. En sonunda annesi abisine can simidine takmamayı zorlar. Ama ablası yine de giymemekle zorladığı için en son çok pis kavga çıkar. Ve o kavgadan sonra ablası illa da illa olsa da can simidini giyer. Öf ya anne, illa giydirdin bana şu can simidini. Öf. Bak ben de yüzebiliyorum işte. Can simidi giydim bak yüzdüm. Öf ya. Haksızlık bu. Haksızlık değil, şimdi ben yüzebiliyorum ha. Yaşasın artık. Yo. La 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 la. La la la.
Bir böyle yumruk bastırsam arkadaşlar çok kötü olacak. Arkadaşlar ıslandı. Neyse olsun. Wow. Evet arkadaşlar, ilk ıslan ay iyi ki ben ıslanmadım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ne? Sen ıslanmadın mı? Aa! Görüşmek üzere.